Çok değerli Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin mesajını okuduk. Bugün Türkiye'nin yaşadığı o derin endişeleri, derin kaygıları ifade etti. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfımızın başkanının, çok değerli başkanının konuşması da fevkalade önemliydi. Hem demokrasi açısından hem Türkiye'deki hukuk gerçeği realitesi açısından da çok önemliydi. Ama hepimizin bunda biraz, biraz, biraz payı var. Türkiye'de vesayetçi anlayışa karşı ki 12 Eylül'de Fatsa'yı yaşamış bir kardeşimiz olarak çok küçük yaşta yaşamış, sokaklarda yaşanan acıları bizzat gözleriyle küçük yaşlarda görmüş bir kardeşiniz olarak sevgili dostlarım, biraz önce Gazeteciler ve Yazarlar Vakfımızın başkanı biraz önce Türkiye'nin bu yaşadığı özellikle paralel lafıyla büyük bir düşmanlığı ifade eden siyasete dair o ekilmeye çalışılan korkuları aşarak burada bulunmanızı cesaretle arz endam etmek olarak nitelendirdi. Ben de galiba cesaretle arz endam etmiş bir kardeşiniz, evladınız olarak şunu özellikle bir şeyi paylaşarak sözlerimi bitirmek istiyorum. Ben Türkiye'de imkanı olmayan çocuklara el uzatarak, onları barındırarak, okul imkanı sağlayarak, onları yetiştirerek, el uzatan tüm kurumlara bir iş adamı, bir sanayici olarak kendi bölgemde, Ordu'da, Giresun'da ben de el uzatmaya çalıştım. Çünkü inanıyorum ki Abdurrahim Karakoç'un dizelerindeki gibi Sırat'tan incedir sevda köprüsü, beraber geçelim tut ellerimden diyor. O sırattan geçmenin yolu el uzatmaktır. Toplumun özellikle imkan sahibi olmayan kesimlerine el uzatmaktır. Bugün de ben dün kendi imkanlarımla, Allah'ın bana verdiği imkanlarla nasıl o hizmetleri yapanlara ve yapan kurumlara el uzattıysak Beşiktaş'ta da ve inşallah özgürlükçü sosyal demokrat idealimizle Atatürk'ün bu ülkede yeşerttiği değerlere hizmet etmek adına hep o hizmetleri yapanlara el uzatacağız, el uzatacağız ve el uzatacağız. Ben yeniden inşallah bu ülkede hep birlikte türküler söyleyeceğiz. Hep beraber sulardan çekeceğiz ağı. Demiri oya gibi işleyeceğiz hep beraber. Hep beraber süreceğiz toprağı. Ballı incirleri yiyeceğiz hep beraber. Yarın yanağından gayrı her şeyde, her yerde Türkiye için buluşacağız inşallah. Ramazanınızın hayırlı olmasını diliyorum. Niyetlerinizin kabul olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum efendim.